Niye milletvekili olduk? Biz niye maaş alıyoruz ya? Haram bu paraya. Eğer bu milletin hakkını savunmuyorsak bu para vallahi de haram, billahi de haram. Düşürdük diyorlar, dolar 14.200. Sayın Cumhurbaşkanı bu altı lidere hakaret edeceğine, bu altı liderin bir araya gelmesini eleştireceğine, sevgili Cumhurbaşkanım bu altı lideri toplasan da bir ekonomik konsey desen bunun adına da, bunların fikirlerinden de faydalansan da, Nurettin Nebati gibi gözüne baktığımızda bir hiç gördüğümüz, boşluk gördüğümüz bir adamdan Maliye Bakanı diye faydalanmaya kalkıyorsun da bu altı liderden de faydalansan Türkiye'ye faydalı güzel işler çıkmaz mı? Çıkar. Ama Sayın Cumhurbaşkanı ve birileri özellikle bu altı partiye HDP'yi yamamaya çalışıyor. Yahu insana sormazlar mı İlker'cim? HDP bu kadar kötü bir parti ise, HDP PKK ise 29 Ekim'de Habur'da çadır mahkemeleri kurup PKK'lı katilleri serbest bırakırken HDP ile niye bir araya geldiniz? Diyarbakır'da Şivan Perver'le Megri Megri diye türkü çağırırken HDP'lilerle niye yan yana selam verdiniz? Dolmabahçe Sarayı'nda Salih Müslim'e kırmızı halı serip de niye onunla birlikte görüntü verdiniz de HDP o gün kötü değildi? Oslo'da HDP'lilerle görüşürken aklınız neredeydi? HDP'lilerle oturup çözüm sürecinde 10 maddede anlaşırken o gün HDP PKK değildi de Abdullah Öcalan denen kanlı katile İmralı'ya Numan Kurtulmuş 110 ekran televizyon gönderdik. Küçük bir radyosu vardı, artık dünyayı seyrediyor derken HDP katil PKK değildi de Abdullah Öcalan denen kanlı katile İmralı'dan İstanbul seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'na oy verdirmeyin derken HDP PKK değildi de Osman Öcalan denen kanlı katili televizyona çıkarırken HDP PKK değildi de daha 3 ay önce HDP'den seçilmiş Diyarbakır Dicle Belediye Başkanı'na Sayın Recep Tayyip Erdoğan AK Parti rozetini takarken HDP'li imana mı geldi? HDP'li tövbe mi etti? PKK'dan imtina mı etti? Ne oldu? Sizin partiye geçerken problem yok. HDP'liler sizinle yan yana yürürken problem yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Nimetullah Erdoğmuş Meclis Başkan Vekili. Meclisi yönetirken sen gazetecisin, bizi seyreden herkese soruyorum. Bir kere meclisi protesto mu etti AK Parti, MHP? Sırtını dönüp gitti mi? O meclis başkan vekilinden söz isteyip konuşmuyorlar mı? HDP'lilerle selamlaşmıyorlar mı mecliste?
Aynı çay ocağında birlikte çay, aynı yemekhanede beraber yemek yemiyorlar mı? Kavga etsinler demiyoruz. Ama bir tepkisini gördük mü? Görmedik. Şimdi size gelince HDP dost, HDP barışçıl, çözüm sürecinin parçası. Ama ne zaman ki Selahattin Demirtaş çıktı, seni başkan yapmayacağız dedi, hapishaneye attınız. HDP diyor ki ben bunlarla bir değilim. Ama Sayın Cumhurbaşkanı sırf tabanını rahatlatmak için, sırf kemikleştirmek, kavgayı büyütmek için ısrarla buraya bir kulp takmaya çalışıyor. Diyoruz. Bizim Cumhurbaşkanlığına hakaretimiz Allah nasip etmesin söz konusu bile olmaz ya. 84 milyonun Cumhurbaşkanı'na hakaret edilir mi? Ama bunlar istiyor ki hiç konuşmayalım. Nasıl konuşmayacağız? Hem dinden, diyanetten bahsedeceksiniz. Hem Allah'tan, kitaptan bahsedeceksiniz. Hem de Allah Resulü haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyecek. Bizden şeytan olmamızı bekliyorsunuz ya. 3600 ek gösterge. Sözün namus demişsiniz, şeref sözü demişsiniz, çözün diyoruz. Bak en acısı ne biliyor musun İlker'cim? Sen de bazen gündeme getiriyorsun. 20 bin tane şarapnelle parçalanmış, kurşun yemiş, ayağını kaybetmiş, elini kaybetmiş. 20 bin tane gazi saydırmaya çalışan, Türk bayrağına sarılmak isteyen 20 bin mağdur insan var.
Kendisini gazi saydırmaya çalışan.
Milliyetçi Hareket Partisi kanun teklifi verdi. MHP kanun teklifi verdi. CHP kanun teklifi verdi. İYİ Parti kanun teklifi verdi. Adalet ve Kalkınma Partisi de söz verdi. Ama bu 20 bin kişinin gazi sayılmak gibi bir isteği yerine getirilmiyor.
Niye?
Söz verdiler, sözlerini yerine getirmiyorlar. Biz de diyoruz ki getirin. Ne kaybınız var bundan diyoruz. Ama yok. Bak sözleşmeli uzman çavuş, sözleşmeli astsubay, sözleşmeli asker. Ya vatan mücadelesinin sözleşmesi mi olur diyoruz. Bu insanları kadroya alın diyoruz. Hepsi de söz veriyor. Meclis kürsüsünden de konuşuyorlar ama iş icraata gelince vatan için canını veren, vatan için Afrin'e girenler ordu evlerine bile giremiyor. Bu şimdi Cumhurbaşkanı'na hakaret mi İlker'ciğim? Sayın Cumhurbaşkanı vekiller diyor illere gitsin. Neye gidecek? Yüzleri mi var gitmeye ya? Benzin paraları mı var gitmeye ya? Artık onlar da benzin depolarını dolduramıyorlar. Nasıl gidecekler yani Antep'e, Diyarbakır'a, Urfa'ya? Bir depo gidiş geliş 5.000 lira. Git diyorsun, gitmek kolay mı o kadar? AK Parti vekilleri çıksın cesaretle söylesinler ya. Neden korkuyorlar ya? Bu milletin vekili değil mi bunlar? Bunları bu millet seçmedi mi? Yarın geriye dönüp Ordu'da, Antep'te, Giresun'da, Hatay'da halkın arasında çay kahve içmeye gitmeyecekler mi? Bu insanların derdiyle dertlenmeyeceklerse niye vekil oldular ya? Sayın Cumhurbaşkanı onlara iltifat etsin diye, Sayın Cumhurbaşkanı onları bir dönem daha vekil yapsın diye mi vekil oldular? O turuncu koltuklarda oturup da el kaldırıp el indirmek için mi milletvekili oldular? Bu milletin derdiyle dertlenmeyecekler. Bu insanların işlerini, harçlarını söylemeyecekler, dertlerini söylemeyeceklerse niye milletvekili olduk ya?
Niye milletvekili olduk? Biz niye maaş alıyoruz ya? Haram bu paraya. Eğer bu milletin hakkını savunmuyorsak bu para vallahi de haram, billahi de haram. Her gün dinden, diyanetten bahsedip de çocuklarına yedirdikleri paranın bu millete hizmetin karşılığı olarak ödemiyorlarsa alınan para haram. Onun için biz çıkıp bunları anlatıyoruz, söylüyoruz. Yazık, günah. Sorunu sor.
Bununla ilgili bir soru.